Oo, şuna bak, şuna.
Vay yavrum başkan bir ağır.
Ağır mı?
Oh.
<laughs>
Gel şu kaya var ya.
Dur bakalım. Abo!
Vay buna derim ya.
Bu ne ya?
Bu pat sefini buraya bak küt ediyor. Hoşuma gidiyor ki başkan. Oo.
Dur şimdi. Şurayı bir gösterelim mi? Eşkıya. Seriye bak, seriye bak, eşkıya, eşkıya.
Ay, ay.
Şunun güzelliğine bak, olsun. Şuna bak ya, bir sergileyim ya şunu ya. Oo.
Ay yavrularım.
Oo, şu resimli kimmiş ya böyle?
Yavrular.
Şuraya bak, şuraya. Gümüş ya bunlar.
He başkan.